Burdur'un Kozluca beldesindeyiz. Gece yarısı oldu. Burada düğün var, toy var, şenlik var. Bu güzel beldenin değerli bir belediye başkanı var, Şevket Aksöz. Evet, bu gece burada düğündeyiz. Siz de buradasınız, oyuncularınız burada. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle şahsınızda Ramazan Bey, Yörük Obalarımız programına çok teşekkür ediyoruz. Beldemizi ziyaret ettiniz. Biz 1100 rakımda Akdeniz bölgesinin şirin bir beldesiyiz. Bütün dünyada seyredilen ART televizyonu tebrik ediyorum, kutluyorum. Öncelikle son dönemin gerçek insanlarını ve gerçek sorunlarını halka seyrettiren, halka taşıyan tek program. Sizin programınızda takdirle izliyoruz.
Benim ismim Gültekin Altındal. Kozluca kasabasında yaşıyorum. Düğün sahibi benim.
Benim düğün ediyorsun. Oğlan mı evliyorsun, kız mı çıkarıyorsun?
Oğlana veriyorum.
Şimdi yarın kız getirin. Hiç daha önce düğün yaptın mı?
Hiç yapmadım, ilk düğünüm.
Bu iş heyecan oluyor değil mi?
Biraz heyecanlı.
Gayri sen bugün gayri herkesi doyurmuşsundur ilk düğün olasıya değil mi?
Doyurduk, yarın da doyuracağız. Yarından sonra da doyuracağız. Ondan sonra gelinimizi getireceğiz. Gelinimize de bakacağız.
Değerli izleyiciler, Kozluca'da yiğitlerimiz var. Bunlar ağır zeybek, kıvrak zeybek, teker ortatıp oynayacak. Bizim ağır zeybeklerimizde şöyle kollar açtığı zaman yörükler gökyüzü benimdir. Diz çöktüğü zaman yeryüzü benim, döndüğü zaman birlik ve beraberliği anlatırlar. Teke zortlatmasında keçinin kayadan kaya sekmesi vardır. Atın kişneyerek dört nala gitmesi, kuzunun, koyunun süre süre suya gitmesi vardır. Çöktüğü zaman ülkemizi işgal eden Yunanlara Efelerin, Zeybeklerin Aydın yöresinde mavzer sıkışı vardır. Kalkarken bir yiğitlik sembolü vardır. Bütün bunları Kozlu'daki yiğitlerimizden, yarenlerimizden göreceksiniz. Halkımız da burada. Bu gece müziğe doyacağız. Yine Kozluca'nın yetiştirdiği çok değerli bir sanatçımız var. Anadolu'nun buram buram kokan türkülerini söyleyen, onun türkülerini dinlerken sanki Kartal Dağı'nda geçi gidiyormuş gibi, işte ovada koyun gidiyormuş hissedersiniz. Ardı ağacında bazen dengelip yaslanmak istersiniz. Bazen evinizde oynamak istersiniz. Bütün bunları söyleyecek olan Burdurlu Hafız Rıza Yağız da bu köylü. Onu dinleyeceğiz. Yarenlerimiz oynayacak. Biz izlemeye devam edin.
Şu dirmirin çalgısı canım, dağlara vurdu yargısı. Şu gelenler içinde canım, benim de yarim hangisi? Şu gelenler içinde canım, benim de yarim hangisi? Serenler Serenler de yüksekte serenler oy. Ben gidiyorum, mağurda kalsın efeler, viranlar hey. Ayda! Hayda! Adını ben sevdiğimin avşar, aman of, Efe neylerin o? Şahsına da bir bilezik yakışır durur. Efeler. Öf. Hayda!
Hep beraber. Hayda! Hayda Ferhat! Canlı canlı. Hayda! Aman gitmeli nerelere gitmeli, sarılıp öpmeli hayda. Haydi gitmeli nerelere gitmeli, sarılıp öpmeli hayda. Hayda!